Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbi, okuyanlara, okutanlara yardım eyle. Amin. Yardım edenlere yardım eyle. Amin. Yardım edenlerin ne hayırlı muratları varsa nasip eyle. Amin. Ne sıkıntıları varsa izale eyle. Amin. Borçlarına edalar ihsan eyle. Amin. Dertlerine devalar ikram eyle. Amin. Ne hayırlı muratları varsa nasip eyle. Amin. Ya Rabbi, bu talebe kardeşlerimize ikramda bulunan abilerimizin, kardeşlerimizin ne hayırlı muratları varsa nasip eyle. Amin. Ne sıkıntıları varsa izale eyle. Amin. Ne niyet ile verdiler ise o niyetlerini kabul eyle ya Rabbi. Amin. Tutmuş olduğumuz oruçlarımızı kabul eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.